Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz hırkamızı süsleyeceğiz. Yani bulut hırkamızın bulut çalışmalarını yapacağız hep birlikte. Gerçekten çok şık, çok güzel. Son zamanlarda, son yıllarda diyeyim, çiçek, kızlar için çiçekli hırkalar, bu şekilde hırkalar, erkekler içinse bulutlu hırkalar gerçekten çok moda ve çok revaçta, çok beğenilerek yapılıyor. Bu şekilde biz bulut hazırlayacağız. Şimdi ben bulutların nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Bunun için farklı ipler, ip seçenekleri var. Normal iplerle de yapabilirsiniz. Benim elimde bu şekilde bir bandana örmüştüm. Ondan kalan kadife bir ipim vardı. Onu kullanacağım bulutlarımı yapmak için. Bir tığ, bir makas ve bir de iğnemiz. Ayrıca şu şekilde bir ip getirdim ben yanıma ki kadife iple tutturmak, dikmek, şöyle göstereyim, zor olacaktır. Bu nedenle farklı bir normal bebe yünü veya standart bir ip kullanabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi de hazırladıktan sonra bir tane büyük, bir tane küçük olmak üzere bulutlarımızı yapalım. Zaten ben birkaç bulut yaptım, yerleştirdim. İki kola, bir tane önüne ve bir tane de diğer kolumuza bulut yapacağız hep birlikte. Şimdi hemen kadife ipi, kadife ipi kullanmak da gerçekten sıkıntılı olabiliyor. Çok gerdirmeyeceğiz, çok sıkmayacağız. Bu nedenle gayet dikkatli ve rahat yapmamız gerekiyor. Bakın hemen uçtan çıktı. Şöyle yapalım. Önce gevşek, rahat bir, bir dakika zincir çekelim. Kaç tane çekelim? Hiç fark etmiyor. Dilerseniz küçük yapacaksanız beş zincir, büyük yapacaksanız sekiz zincir çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane küçük yapalım biz. Bir tane de büyük yaparız. Şimdi beş zincir çektim. Sonra bir tane daha zincir çekip hemen yandaki Zincirin tepesine battım. Sık iğne şeklinde. Bu şekilde tığ üstü dolamadan. Trabzan yapmıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Diğer sık iğne, tığ, pardon, zincirin üzerine de battık. Sonra diğer zincirin tepesine. Zaten kadife ip olduğu için bir de bu ana kuzusu adlı ipler var. Farklı tırtıklı. Gerçekten farklı ipler var. Ben hiç kullanmadım o ipleri. Normal iplerle yaptım genelde. Çiçeklerim olsun. Bu, bu şekilde bulutlarım olsun. Şöyle. Bu arada sık iğnelerimi yapıyorum. Ben beş tane sık iğne yaptım. Şu ipin ucunu da şuraya gizleyelim. Köşeye geldiğimiz zaman aynı battığımız yere bir defa daha batalım. İki sık iğne olsun. Hatta şöyle yapıyorum. üç. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Zincirimin diğer tarafına yine aynı şekilde bir, iki sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sık iğnemiz, dördüncü, beş, altı, sonra şuraya batacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bulutunuzun büyüklüğüne göre sık iğne bölümünü çoğaltabilirsiniz. Ama küçük bir bulut yapmak istiyorsak ki beş zincir çektik. Biz küçük bir bulut yapacağız. Bu nedenle şuraya bir tane daha batalım. Artık tığ üstü alarak şu şekilde gayet bol bırakarak bir, iki aynı yere, aynı sık iğnenin içerisine batabildiğimiz kadar beş veya altı defa batalım. Şu an üç oldu, dört oldu ve beş oldu. İpin kadife olması işimizi biraz kolaylaştırıyor açıkçası. Tabii ki kadife ipi kullanmak zor dedim fakat şu şekilde kolaylaştırıyor. Hemen şuraya da batalım. Tığ üstü şu şekilde sıkı bir şekilde çekelim. Hatta olmadı, biraz daha sıkı. Tamam, sıkmayalım. Kopacak diyoruz ama bu kadar da olmaz. Biraz şu şekilde gördüğünüz gibi burada bir kirpik gibi bir çıkıntı oluştu. Yine dilerseniz aynı yere, ki ben aynı yere batacağım. beş defa şöyle bol bol iki, üç, dört ve beş. Zaten birkaç tane yaptıktan sonra dilediğiniz boyutta, dilediğiniz ölçüde bulutlar hazırlayabilirsiniz. Adı üstünde zaten bulut şekilli, yani böyle çok itinalı olmasına gerek yok. Bu arada ipimi açıyorum ben. Bakın şurada da böyle bir tane çıkıntı oldu. Bu şekilde bile yeterli. Şöyle yerleştirebiliriz. Ben şu kenara da bir tane kirpik yapmak istiyorum. Dolgu yapmak istiyorum. Bu nedenle şöyle tığ üstü aldım. İki defa da çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Aynı battığım sık iğnenin tepesine ikinci defa batıyorum. İki oldu. Tekrar batıyorum. Üç oldu. Dört oldu. Ve beş oldu. Şimdi burayı şöyle karşı tarafa bir tane zincir çekelim. Hatta iki zincir çekelim bol bir şekilde. Şu karşı tarafa veya tam yan tarafa batalım. Bakın aynı şekilde etrafına yapabilirsiniz bulut şeklinde dolgularınızı veya bu şekilde de atabilirsiniz. Hiç o, o kısmı size kalmış. Şuraya ben bir hatta bir tane daha sık iğne yapıp bir dolgu daha yapmak istiyorum. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Bir tane daha batayım. beş olsun. bir, iki zincir çekip şu dip kısmına batıyorum. İşte bu şekilde. Rastgele, çok şekilli olmasına gerek yok dedik. Bir bulutumuz hazırlandı. Hemen bu ipimi ben arka tarafa geçirip orada sıkı bir şekilde tutturuyorum. Dikeceğimiz için çok problem olmaz. Bir tane daha yapabilirsiniz sağlam olması açısından. Bir zincir çekip sıkıştırıp makas kullanarak kesiyoruz.
Ve onu zaten sonra dikerken iç kısmı işte bu şekilde gayet kolay, çok itinalı olmayan bir bulut çalışması yaptık. Şimdi ikinci bulutumuzda çalışacağız birlikte. Şu koparmış olduğumuz, kesmiş olduğumuz ipi arka kısımdan bulutumuzun iç kısmına gizliyoruz. Evet. En son birkaç tane bulut yaptıktan sonra bulutları nasıl tutturduğumuzu hep birlikte çalışacağız. Hemen şimdi bir tane daha bulut yapalım hep birlikte. Evet, ikinci bulut çalışmamızı da yapalım. Biraz ipimden açıyorum. Kadife ip olduğu için dağılmıştı ve ben bu şekilde sarmak durumunda kalmıştım. Bu nedenle kullanmam biraz zor oluyor. Şimdi yine hmm, kolları yapacağım için ne kadar olsun? Çok büyük olmasını istemiyorum. O nedenle dört zincir çekeceğim. Yine ipimizi aldık tığımızla birlikte. Bir tane şöyle sıkıştırdık. Bol bir şekilde iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde dört tane zincir çektik. Kadife ip olduğu için veya farklı o ana kuzusu adlı iplerden kullanırsanız, Alize'nin var sanırım. Tam olarak markasını bilmiyorum. Eğer o iplerden kullanırsanız zaten bulutun şekli şemali çok önemli değil. İpi nereye battığınız da çok önemli değil açıkçası. Şimdi şuraya ben bir tane batıyorum. Aynı dibe batam, batamıyorum tabii ki. İpin kadife olması gerçekten aslında avantaj diyelim. Dezavantaj değil. Hemen bir tane sık iğne yaptım. Daha küçük bir bulut olmasını istiyorum. İki tane sık iğne yaptım. üç ve son olarak dört zincir çekmiştik zaten. Şu şekilde bakın, burada kalan ipin ucunu da şöyle yapıp iç kısma gizleyebilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört. Çok dediğim gibi nereye battığınız çok önemli değil. Şimdi bu köşe kısmına üç tane sık iğne yapalım gerdirmemesi için. Ve diğer sık iğnelerin tepesine de bir, iki, üç bu şekilde batıp yine en başa gelelim. Gördüğünüz gibi. Eğer ki daha büyük bulut yapacaksanız sık iğneyi daha fazla iki veya üç sıra daha yapabilirsiniz. Fakat ben şu an büyük bulut istemiyorum. Zaten minik bir hırka çalışması yaptım. Küçük bulutlar olduğu için Gayet küçük yapmaya çalışıyorum. Yine de büyüyor aslında. Ben daha küçük planlamıştım ama ipten kaynaklansa gerek. Şimdi bir tane zincir çekip batmış olduğum yere bir trabzan yaptım. Tığ üstü dolayıp bakın trabzan yapma şeklini gösteriyorum. Bir, iki defa da çekiyorum. Tığ üstü doladım. Bir, iki defa da çektim. Tekrar bir tane tığ üstü doladım ve iki defa da çektim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve bir trabzan atlayıp, pardon, bir sık iğne atlayıp karşı tarafa batıyorum. O şekilde olduğu zaman benim ipim kadife olduğu için şurada bir delik oluştuğu için hiçbir şekilde sık iğne atlamayalım. Tam dibine batalım. Evet, bu şekilde daha iyi. Şimdi bir zincir daha çektim. Yine ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört. Bulutum küçük olsun istiyorum. dört dolgu yeter benim için. Bu nedenle çok büyümesini istemiyorum bulutumun. dört tane doldurdum. Siz beş altı doldurabilirsiniz. Büyük hırkalarda tabii ki bulutların boyutları daha büyük oluyor. Daha farklı oluyor. Benim hırka çalışmam küçük olduğu için biraz küçük hırka, küçük bulut yapmakta zorlanıyorum açıkçası. Bir, ip de zaten tok kalın bir ip, kadife ip. İster istemez büyüyor. iki, üç ve dört. Yine dört tane yapacağım. Bir tane zincir çekip hemen dibindeki sık iğnenin tepesine batacağım. Bu da bu şekilde olabilir. Şuraya hiç yapmayabilirim. Bakayım. Şöyle siz de daha net görebilin. Aynen. Çok sabit, farklı. Hmm. Bir tane daha şuraya yapabilirim aslında. Evet. Bir tane daha yapacağım. Şuraya bir dolgu daha. Hatta hemen dibine yapayım. Şekli farklı olsun. Yine tığ üstü aldım. Trabzan yapıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç ve dört.
Bunu da yaptım. Yine bir tane zincir çekip tam yanındaki trabzana batıyorum. Şu şekilde yanındaki trabzana da batıp sık iğne şeklinde. Evet, oldukça güzel oldu. Dediğim gibi şekli şemali çok önemli değil. Önemli olan doğaçlama. Nasıl istiyorsanız o şekilde. Hemen arka tarafa iki defa sık iğne olarak battım ve kesiyorum. Kadife ipimiz şu şekilde. Evet, çektim. İç kısma gizledim. Gördüğünüz gibi küçücük bir parça kaldı. Onu da rahatlıkla gizleyebilirsiniz. Evet, şekilsiz, gayet doğal bir bulutumuz daha oldu. Bunu da şu şekilde tutturalım. Şimdi iki tane daha bulut yapacağım ben şu kollarına. Sonrasında bulutlarımızın ekleme aşamasına geçeceğiz. Nasıl dikeceğim? Bunun için bir etemin iğnesine ve normal bir ipe ihtiyacımız olacak. Sizler de bu arada bulutları hazırladıktan sonra daha rahat dikebilmek için bir tane etemin iğnesiyle standart bir bebe yünü veya herhangi bir yün kullanabilirsiniz. Hemen ben diğer bulutlarımın iki tane daha bulut hazırlayacağım. Hemen bu bulutların yapım aşamasına geçiyorum. Kol olduğu için, hırka da küçük olduğu için evet ben yine küçük çalışacağım. Yine dört zincir çektim. Sık iğne şeklinde zincirlerin tepesine batıyorum. Pratik bir şekilde anlat, anlatmak istiyorum. Hatta hızlı bir şekilde de yapacağım. Şöyle yapalım. İpimi açmak da beni gerçekten yordu. Şöyle biraz açayım. Şimdi uç kısma gelince, ki büyük bulutlarda bu uç kısmı gerçekten çok önemli. Büzdürmemesi ve sıkmaması gerekiyor. O nedenle oraya iki veya üç tane sık iğne yapın ki gerdirmesin. Yine bir minik bulut çalışması yapıyorum ben. Hemen hızlı bir şekilde şöyle. Örgüyü, örgü bilen arkadaşlarımız sıkılmasın diye hızlı anlatmaya çalışıyorum. Fakat bazen de bazı durumlardaki yorumlarda da görüyorum. Bazı arkadaşlarımız şikayet ediyorlar. Çok hızlı anlattığım için tığ ve şiş hareketlerimin çok hızlı olduğunu söylüyorlar. Bu nedenle Yavaş göstermeye çalışıyorum fakat bu da örgü bilen arkadaşlarımızı sıkıyor. Hemen dediğim gibi sıradan bir bulut çalışması daha yapıyorum. Sık iğnenin içerisine dört tane trabzan batıyorum. Küçük olduğu için bulutlarım, ipim de kalın olduğu için dört yapıyorum ben. Eğer ki farklı ip kullanırsanız beş veya altı defa batabilirsiniz, dolgu yapabilirsiniz. Şöyle, hatta şuradan bir, iki, üç sık iğne gidiyorum ve şuraya bir tane daha kalp gibi oldu. Aynı trabzanın içerisine iki, üç, dört defa batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen dibine batıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yaptım. Bakın bu da bu şekilde olsun. Biraz kalp görünümü oldu ama olsun. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen yine arka kısmı gizledik ve kestik. İşte gördüğünüz gibi bir tane daha küçük bulut çalışmamız oldu. Yine ipini ben arkaya gizleyeceğim. Bu da buraya. Tek bir tane daha kaldı. Onu ben bir ara yaparım. Şimdi hemen tığımı bir kenara bırakıyorum makasımla. Hatta şunun ipini de iç kısma gizleyelim hep birlikte. Hemen ekleme kısmına geçelim. Nasıl eklediğimi göstereceğim sizlere. Sonrasını ben tek bir bulut daha hazırladıktan sonra bulutlu hırkamın tamamını bitirmiş olacağım. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi ipin kalın ipler kullanıyoruz genelde. Bebek yünleri de biraz bazen kalın olabiliyor. Şöyle iyice yapıp makasla kesip etemin iğnesine geçirmek çok daha kolay oluyor. Farklı bir iğne olsa inanın ben zor geçiriyorum. Geçirirdim. Bu nedenle etemin iğnesi kullanıyoruz. Çok minik bir düğüm atalım. Düğümleri de arka kısımdan göstermemeye dikkat edelim. Evet. Hırkam gerçekten güzel oldu. Ahşap düğmeler kullandım. Minik bir yaş altı ay diyelim. Zaten yeni doğan bebek bu şekilde bir hırka giyemez.
sıfır bir yaş diyorlar genelde ama ben altı ay ve bir yaş diyeyim. bir buçuk yaşa kadar da giyilebilir. Şimdi ne yapalım? Hemen şu, bunlar tutturulmuş mu? Evet. Şu üç bulutumuzu alalım. Ben bunu buraya, aslında buraya bir küçük bulut mu yerleştirsem? Yok. O zaman da kola büyük kalacak. Evet, bunu buraya yerleştirelim biz. Şimdi dediğim gibi şekli çok önemli değil. Nasıl istiyorsanız. Bakın bu şekilde de olabilir. Böyle de olabilir. Biz nasıl yapalım? O şeyle olduğuna göre şimdi bunun güzel yanını bulalım. Evet, şöyle farklı dursun. Bu şekilde. Hemen şeye, hmm, hırkamızın arka kısmına batmamıza bile gerek yok. Düğüm, düğümü şöyle iç kısımda gizleyelim. Ve kenardan kenardan. Ben bazılarını iyice kenardan tutturmaya çalıştım. Onlar bulutların şeklini bozuyor. Bu nedenle şöyle minik minik atışlar yaparak bakın tutturuyoruz. Düğmeleri açarsak çok daha rahat tutturacağız. Ben bunu göstereceğim ki sizlere. Sonrasında kolları tutturacağım. Kollar da aynı şekilde şu şekilde elinizi geçirip şuradan uç kısmını da kol ağzından tutturabilirsiniz. Evet, dediğim gibi minik minik atışlar yapıyoruz. Şöyle battım ve iğnemi üstten çıkarttım tekrar. Çok kenara gelmeyelim ki bulutun şekli bozulmasın. Yine sıkı bir şekilde dibinden battım. Diğer taraftan bir santim boşluk bırakarak çıkarttım. Bu şekilde bütün bulutumuzun etrafını dolaşalım. Şöyle daha net görmenizi istiyorum. Beni bu şekilde idare edeceksiniz arkadaşlar. Çalışmalar yapmaya çalışıyorum fakat normal hayatımda çalıştığım için çok va- vakit bulamıyorum açıkçası. Video çekimlerini ayarlayacak, dersleri çalışacak. Bu şekilde bazı arkadaşlarımız diyorlar üstten çekiyorsun, yandan çekiyorsun, alttan çekiyorsun, elin görünüyor, hiçbir şey görünmüyor falan diye bahseden arkadaşlarımız var yorumlarda. Hak veriyorum, haklılar. Ben bu şekilde yapıp kendimi geliştirmek istiyorum açıkçası. Daha fazla yapabilecek ne vaktim var Ya elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Daha kendimi ilerleteceğim inşallah ama zaman bulabilirsem çalışma hayatımdan, ailemden fırsat buldukça bu şekilde paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Ve bu arada gerçekten çok güzel yorumlar da alıyorum. Instagram sayfamda da paylaşıyorum bu güzellikleri. Oradaki takipçilerim için de ayrıca görmelerini istediğim için. Sizler de eğer Instagram sayfamı takip etmek isterseniz Turkuaz Düşler olarak aratıp beni ekleyebilirsiniz, takip alabilirsiniz. Ki bu arada hem ben bulutumu dikiyorum hem de sizlerle sohbet etmeye çalışıyorum. Şimdi ben video, videoyu çektikten sonra işe gideceğim. Bu nedenle bu vakit sınırlaması var bende. Yoksa eminim ki çok güzel çalışmalar yapabilirim. Kendimi o kapasitede, o beceride, o yetenekte görüyorum açıkçası. Hiç bu konuda mütevazı olamayacağım. Şöyle yapalım. Yine dediğim gibi bakın her tarafını dolandım. Ortasından hiç tutturmayalım, hiç bozmayalım bulutumuzun ahengini, görüntüsünü. Şöyle görünmeyecek şekilde buradan şöyle bir tane düğüm atalım. Oldukça sıkı oldu. Bulutumuz gayet sağlam oldu. Şimdi yine bu ipi iç kısma gizlemek için şuradan çıkalım. Hiçbir şekilde ip görünsün istemiyorum ben açıkçası. Şimdi buradan da bir tane düğüm atalım. Sıkı olmasını istiyorsanız benim yaptığım gibi düğümler atabilirsiniz. Şöyle çekiyorum ve iyice sıktım. Bakın size bir yöntem göstereceğim. Evet. Buradan çıkartalım. Hem ipimizi içeri gizlemiş olacağız. Keselim. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi ben diğer şu şekilde düğmeleri de düğmeleyeyim. Daha rahat, daha güzel görmenizi istiyorum. Kollar, kollarını da aynı şekilde bulutlarımı ekleyeceğim, tutturacağım ve hırkamın bitirmiş olacağım. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum.
Hırkamın tam olarak bitmiş halini birazdan sizlerle paylaşacağım videonun sonunda. Hemen ben eklemeleri yapıyorum. Bir tane daha bulut öreceğim. O bulutumu da ördükten sonra son olarak veda bölümünde ve hırkamızın bitmiş olarak görünümünde sizlerle buluşmak üzere. Şimdi ben hemen bulutlarımı eklemeye devam ediyorum. Evet, tüm bulutlarımı ben tutturdum. Son olarak bulutumu da tutturdum ve ipi sıkıştırdım. Şu şekilde kesiyorum. Zaten o iç kısmında kaybolacak. İğne ile işimiz bitti. Bakın, bütün bulutları ben rastgele tutturmaya çalıştım. Şöyle girdiği zaman hepsini standart yapmak istemedim açıkçası. Arkası boş. Dilerseniz bazı arkadaşlarımız arkaları da çalışıyorlar bulutları, fakat ben çok gerek duymadım açıkçası. Bu şekilde de gayet güzel ve sade oldu. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bu şekilde kadife iplerle hazırlamış olduğumuz bulutlarımızı hırkamıza yerleştirdik. Artık hırkamızı paketleyip sahibine ulaştırabiliriz. Tabii ki diğer parçalarını da hazırladıktan sonra. Şimdilik videoma son veriyorum. Eğer ki kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Abone ol tuşuna basın ve sonraki videolarımdan da haberdar olmak için takip et kısmına da basabilirsiniz. Bu konuları çok fazla beceremiyorum açıkçası. Bu nedenle böyle eveleyip geveliyorum. Yani kanalıma abone olup beni takip edin. Sonraki paylaşacak olduğum videolardan da haberdar olmak istiyorsanız zil tuşunu aktif hale getirin arkadaşlar. Şimdiden tekrar açtım ben hırkamı, duramadım. Daha net, daha güzel şekilde bulutlarını görebilmeniz için. Evet, bu şekilde bir bulut çalışması yaptık hırkamızın üzerine. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.